Namık, benim sorularla kısa kısa gideceğiz şimdi. Bu kadın nereden seansımıza katılıyor?
Uh, from where are you joining to our session?
Botswana, Gaborone, in the city of Gaborone, Botswana.
Uh, Bots- Botswana, Afrika, Gaborone. Fiona'nın katıldığı yer var diye çocuğun.
Hmm, evet.
Orada.
İsmi ne bu hanımefendinin?
Uh, what's your name?
I'm Lebogang Mohambi.
Lebogang Muhambi.
Yes.
Ben ona kısacası Muhambi diyeyim.
Yeah, he's gonna call you Muhambi if it's okay.
Yeah.
Mm-hmm. Tamam.
Muhambi'nin neyi varmış? Astım mı, koah mı?
So what's the problem? You have health problem. Do you have asthma?
Yes. I have asthma for thirty-six years. Even now, I'm attacked.
thirty-six years?
Yes.
Uh, how old are you?
I'm forty.
kırk yaşı var. otuz altı senedir astım hastası.
O bayağı uzunmuş.
Hmm.
Peki ilaç, hava kullanıyor muymuş?
<clears throat> Do you take any medicine or the spray, the the one for asthma?
Uh, uh, let me show you mine.
You do?
Yes, I do.
Gösteriyor.
I take spray. Spray.
Hmm.
I, I use this.
Ah, okay, that's that's what I used before.
Yeah.
Yeah. Evet, bundan kullanıyor. Benim bu ben de bundan kullanıyordum.
Sen de ondan kullanıyordun, şimdi kullanıyor musun Namık?
<laughs> Yok, kullanmıyorum.
Tamam. Peki bizi birisi mi önermiş, internetten mi görmüş?
Did anyone recommend us to you or did you see us on internet, on Facebook or somewhere?
I saw you on the internet yesterday talking to the small baby who was asthmatic.
Aa, e, internette, Facebook'ta o küçük çocuğu görmüş, oradan e, yazmış.
Hmm. Muhambi de Hristiyan mıymış?
Can I ask your religion, please? Are you Christian?
Religion. Yes.
Hı. Evet, Hristiyan.
Tamam. Nefes aldığında göğsünde, sırtında ağrı olur muymuş hiç?
And uh, when you breathe, do you have do you usually have uh, chest pain or the back pain?
Sometimes when I when I first I be having the pain at the back.
Bazen evet, e, arkamda böyle e, sırtımda ağrı hissediyorum diyor.
Hmm. Şimdi ağzından bir nefes alsın. Nasıl nefes alıyor görelim.
So can you please just try to breathe from your mouth in and out so we can see uh, the problem you have.
Yeah. You mean here?
I mean, no, uh, like, like you, like this, you know, from your chest, you know, neck and chest here, from the above.
Like this.
No, just hold the phone a little bit down, a little bit down. Yes, like this, böyle mi?
Şimdi bir nefes alsın, bir daha görelim.
Again, can you please try to breath in and out from your mouth?
Okey, yeterli.
Tamam, enough.
Evet.
Okay, enough.
Şimdi onun ciğerlerine, göğüs bölgesine yönelik düşünce boyutundaki iletişimimiz başlıyor. O da hazır olsun.
So we're now uh, uh, trying to attempt to cure your uh, health problem with the session that we're gonna do now. It's gonna be, uh, it's called telethinking. So it's only about the thinking, the using the brain power, okay?
Yeah.
Tamam.
Mm-hmm, tamam.
İşlem başladı. Bekliyoruz.
Now we're just waiting, okay?
Şimdi ağzından tekrar bir daha nefes alsın bakalım aynı mı?
Now, can you please try to breathe from your mouth, in and out?
Aldığı nefes ona yetiyor muymuş şu an? Rahat mıymış?
The breath that you have, is, is it enough for you? Is it good?
It's good. It's okay.
<laughs> Evet, güzel, iyi.
Now I'm just loo- looking.
Yani şu an evet, işte böyle aslında şey diyor yani sustum yani bakıyorum etrafa böyle şaşkın.
Yeah.
You're excited, right? You're now like amazed.
Rahat nefes almak nasıl bir duyguymuş?
How does it feel to breathe normally, breathe comfortably?
I feel like I'm okay.
Evet, iyi, iyi olduğumu hissediyorum diyor.
Çok mutlu olmuş mu şu an?
You're happy now, right?
Very happy. I'm very happy. Now I'm just looking myself.
Çok çok mutluyum.
I'm just searching my difficult breath. I'm just searching now because I was sleeping in the house there. I didn't go to work because of that breathing.
Aa, iyi, e, işe bile gitmemiş, e, hep e, yatılı kalmış.
Now I feel
E, bu bugün yani çok kötüymüş o yüzden. Şu an çok çok iyiyim diyor.
thank you very much because I was planning to go to the hospital.
Dedim,
Now I feel like I'm okay now.
e, hastaneye gitmeyi düşünüyordum diyor ama şimdi o, iyiyim.
Evet, bitti. Bu kadar.
Evet. The, the session is finished.
Oh, thank you very much. Thank you very much.
Uh, of course, of course.
I'm happy.
You're more, more than welcome. You're more than welcome.
Bu videoyu yayınlarsak izleyenlere ne söylemek ister?
And if you're gonna uh, share this video, what you what do you wanna say to the uh, followers, the audience? What do you wanna say?
I will tell them that I was attacked by asthma. Then I joined the session. After the session, I was healed. Even now, I want to throw up my, my spray on the dustbin. I'm not, I will no longer use the spray. I'm okay now.
Ee, artık çok çok mutluyum. Ee, bu şeye katıldıktan sonra seansa artık e, spreyi havaya falan hepsini atacağım çöpe. Bunu demek istiyorum diyor.
Biz kimseye ilaçlarını bırakın demiyoruz.
Yeah.
Of course, we don't tell anyone just uh, to uh, to throw your you know medicine or something. Uh, evet.
Onların kendi kararı.
This is only your decision, you know.
Yes, yes.
Of course.
I'm no longer want to use spray.
Hı hı. <laughs> Ama yine istifa, kullanmayacağım diyor.
<laughs>
Artık şu an ihtiyaç duymuyor muymuş?
Now the, the breath that you have is enough, right?
I'm okay now. I'm okay.
Evet.
hundred percent.
Evet, yüzde yüz çok iyiyim diyor.
Yeah. Thank you very much. Thank you very much. I'm now
Evet.
Çok çok.
bathing, going to work.
Sorry?
I'm taking a bath now. I'm going to work. I'm here.
Aha, şu an e, şu an şu an e, otobüse binip işe gidiyorum. Ben iyiyim.
Goodbye.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye. Take care. Bye bye.
Evet. Seansa katıldıktan sonra olumlu etkiler olmuş mu seansın?
After you joining our session, so your asthma has gone, right? Did it also affect in the some areas in your life, in some um, in some like places in your in your life?
Uh-huh. Oh, yeah, that's asthma, especially when I go to different places, it can start. Even the when the, the season change, it will start. Even when I have stress, it will start. It is like that.
But what about now? What about now?
It's gone.
Now I'm okay. It's gone.
Ha, evet, eskiden diyor mesela stresli olduğumda, dışarı çıktığımda, bir hava değiştiğinde, bir şey olduğunda e, hemen bu astımı, astım geliyordu.
It's gone.
Yani hemen bu oluyordu yine kendiliğinden. Ama şu an her şey bitti diyor. Gitti yani, astım falan yok.
Peki uykularında falan rahatlama olmuş mu? Hissetmiş mi?
What about when you sleep? Is it uh, okay? Like while you're sleeping, do you feel comfortable while, while you're sleeping?
Yeah, sometimes when I'm sleeping, it will start and go.
The asthma, right?
But nowadays, yes, the asthma.
Now or before?
Before, before I joined the session,
Ah, but after the session, it's gone, right?
it's gone. I sleep nicely.
Ha, bir, e, seanstan önce, ilk seanstan önce hep uyuduğunda e, akşamlar astım atağı oluyordu. Ama seanstan sonra her şey bitti diyor. Yani hiçbir şey olmuyor. İyi de uyuyorum diyor.
Hı. O zaman ilk seanstan sonra düzelmiş mi?
So you say it's gone after the first session, right?
Yes.
Evet. İlk seanstan sonra bitti diyor.
İyi. İkinci seansa bir şey kalmadı o zaman.
So we, we, we didn't actually need the second session.
Yes.
Evet. <laughs>
Bu hanımefendinin de yeni hayatı, yeni nefesi, yeni duyguları hayırlı olsun.
So congratulations on your new life, new breath and new feelings.
Yes. Thank you very much. Yeah.
Çok çok teşekkür ederiz diyor. Sağ olun.
Tamam. Peki. Kapatabiliriz. Namık.
Okay, so we're finishing now. Take care. Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye.
Evet.